hayatımı değiştiren bir deneyim yaşadım.
Exactly what happened while it was still fresh in my mind.
4 Temmuz 2020 gecesi aşırı dozda bir madde aldıktan sonra ölüme yaklaştım.
But by the will of Allah, here it is, Alhamdulillah. And this is
Önce bedenim kontrolümü kaybetti, ardından her şey karardı. Bir anda kendimi başka bir boyutta buldum.
But before we get into this, there are some context and things you should know about me before we move on.
Karanlık, dumanlı, ürkütücü bir yerdeydim.
To start,
Orada yaşamak istemediğimi anladığımda aniden yukarı çekildim.
that would be at the age
Kendimi bulutların üzerinde altın renginde parlayan bir ışığın içinde buldum.
first gained For as long as I can remember, I believe the first memory I had was in a dream, and back then, me speaking with someone where I said I wanted to speak for
O ışık bana her şeyiyle huzur veriyordu. Ve sonra güçlü ama sakin bir ses duyuldu. Ben Allah'ım. O an tüm sorularımın cevabını içsel bir farkındalıkla aldım.
3-year-old body facing a
Allah bana her şeyin onun iradesiyle olduğunu gösterdi.
that was at the corner of the
O an hayatım boyunca fark edemediğim gerçeği gördüm. Allah hep yanımdaydı, beni yönlendiriyordu.
while laying on my right side. The memories of the body before that what I now call
Sonra onun önünde söz verdim. O gece kelime-i şehadet getirerek Müslüman oldum.
consciousness is now tethered.
O an itibariyle tüm hayatım değişti.
And I say this for the people who can relate are not alone.
Artık gerçek huzurun ve teslimiyetin ne olduğunu biliyordum.
For me, it was the very first memory that I can recall, a dream.
Bu benim hikayem. Gerçek hakikati arayan herkes için bir çağrı niteliğinde.